Merhaba, ben diş hekimi Berkan. Bugün size implant üstü sabit protezler hakkında bilgi vereceğim. Ee, öncelikle şöyle, tabii ki önce implantlarımız yapılıyor. Uygun implantlar yerleştirildikten sonra belli bir bekleme süresinden sonra protez aşamasına geçiyoruz. Ee, protez aşaması önemli. Zaten bizim implantı yapma amacımız hastaya o protezi yapabilmek, o fonksiyonu kazandırabilmek. Ee, iki çeşit sabit protez yapabiliyoruz implant üstlerine. Ya porselen ya da zirkonyum diş yapabiliriz. Ee, ölçüler alındıktan sonra üç ay bekleme süresinden sonra geliyorsunuz. Ölçüler alındıktan sonra e, laboratuvar işlemleri ve gerekli provalar yapıldıktan sonra o şekilde sabit protez de iki üç hafta içinde bitiyor. Sürecimiz bu şekilde. İki türlü sabit protez yapabiliyoruz. Porselen ve zirkonyum. E, tabii ki bu hastanın tercihine ve bizim hani kendi hastanın şartlarına göre uygun olup olmadığına göre karar verdiğimiz bir şey. Buna karar verirken hastayla karşılıklı olarak görüşüp e, en iyi seçenek hangisi ise ona göre tedavimize başlıyoruz. Herkese sağlıklı gülüşler diliyorum.